Arkadaşlar herkese yeni bir videodan ve yeni bir portföyden merhaba. Bugün e, Kilise Kavşağı'ndayız. Samsun İlkadım Kilise Kavşağı'na yaklaşık yüz metre yukarıdayız. Arkadaşlar portföyümü tanıtmadan önce kısa bir konuşma yapmak istedim. Malum pandemi dönemindeyiz. E, eve müşteri götürmemiz satıcıyı e, tehlike altına sokabiliyor. E, satıcı da bu durumdan oldukça rahatsız oluyor. Bunun için e, video çekmeye başladık. Daha önce de bu işi yapıyordum ama video çekme işini yapıyordum ama bu ara biraz daha yoğunlaştırdık. Hani e, eve götürmek yerine video çekiyoruz, e, portföyümüzü videodan tanıtıyoruz. Alıcı beğenirse eğer en son aşamada satıcımıza gösteriyoruz. E, arkadaşlar siz de e, bu zor günlerde evinizde oturduğunuz yerden portföyleri izlemek, alacağınız evi görmek istiyorsanız kanalıma abone olarak istediğiniz evi benim kanalımda bulabilirsiniz ya da arayarak istediğiniz evi sizin için bulabiliriz. Bugün neredeyiz? Bugün İlkadım Kilise Kavşağı'na yaklaşık yüz elli, yüz elli ila iki yüz metre arasında olan bir portföyümüz var. Şöyle dükkanımız. Ee, arkadaşlar pandemi olduğu için dışarıda tanıtım yapmak istemedim. Maskesiz konuşmak istediğim için dükkan içinden konuşuyorum. İsterseniz hep birlikte şöyle güzelce bir portföyümüzü tanıyalım. Dediğim gibi siz de evinizden rahat bir şekilde video izleyerek ev almak istiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli. Hadi hep birlikte videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi e, portföyümüzü tanıyalım yavaşça. Neredeyiz? Kilise Kavşağı'na yaklaşık iki yüz elli metre mesafedeyiz. iki yüz metre mesafedeyiz. E, şöyle bir dükkanımız var. yüz metrekare, yüz on metrekare arasında net kullanıma sahip bir dükkanımız var. Arkadaşlar bu dükkanla birlikte aynı zamanda iki artı bir dairemizi de veriyoruz. Şöyle gösteriyorum. Bunun reklamı da burada var. Şöyle dükkanımızın içine girelim isterseniz. Burası önceden A yüz bir'dir, bilenler bilir. Yan tarafla birlikte birleştirildiğinde bir A yüz bir de burası arkadaşlar. Şöyle üç yüz altmış derece dükkanımızı gösterelim. Gördüğünüz gibi dükkanımız gayet büyük. Şu arka tarafta tuvaletimiz ve lavabomuz var arkadaşlar. Bakın şu kısımda tuvaletimiz mevcut. Renklerle, renklerden de belli olacağı üzere önceden burası A yüz bir'di. Arkadaşlar bu dükkanımızla birlikte aynı zamanda dairemizi de satıyoruz. Hemen üst katında şu kısımda, yani şu yukarı kısmında iki artı bir dairemiz var. İçi yeni yapılmış. Yani fırsat bir portföy burası. Fiyat bilgisini arkadaşlar videodan veremiyorum. Malum bazen fiyatları güncelleyebiliyoruz. Ama şu anda altta gözüken numarayı arayarak benden fiyat bilgisini alabilirsiniz. Hadi hep birlikte şimdi dairemizde geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi ise dairemizin içindeyiz. İsterseniz dairemizi şöyle güzel bir tanıyalım. Dairemiz iki artı bir arkadaşlar. yetmiş metrekare net kullanıma sahip. Evin içerisi tamamen yeniden dizayn edilmiş. Aydınlatmalar açık olmadığı için kusura bakmayın, biraz karanlık çıkıyor. Yalnız e, şu kısımdaki teleğimiz e, takılmamış. Bu alıcı tarafından takılması isteniyor. Yani bu kısmı tamamladığınızda çok güzel bir daire haline gelecek. İsterseniz burayı ofis ya da iş yeri olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Şöyle bir alan var. Hani salonda şöyle gösterelim. Mutfak dışında. Mutfakla birlikte zaten burası. Şöyle iki tane, bir tane berjer, bir tane koltuk ve devamında bir tane berjer, bir tane daha koltuk sığmış. Bir de şurada masamız var. Yani şu şekilde bir salonumuz gözükmekte. Şu kısımda zaten televizyonumuz şurada. Onu da şöyle gösterelim. Arkadaşlar devam ettiğimizde şurada da bir odamız var. İki tane baza çok rahat sığmış. Ayrıca çalışma masası da var. Burayı da gösterelim şöyle. Devam ettiğimizde burada banyomuz var. Banyoda şöyle yeni yapılmış ama karanlık dediğim gibi. Evde aydınlatmalar açık değil. Yatak odamız da şu şekilde. Dolap ve yatak rahat bir şekilde sığmış. Burada bir de ebeveyn banyosu var. Şöyle kapalı, ev sahibimiz kiler olarak kullanıyor burayı şu anda. Ama ebeveyn banyomuz var. Burası dediğim gibi dükkanın çalışma katı olarak da kullanabilirsiniz. Ofis olarak da kullanabilirsiniz. Yani dükkanla birlikte verilecek. Harika bir yatırım fırsatı bence. Dediğim gibi az önce belirttiğim alttaki numarayı arayarak buranın fiyat bilgisini ve konum bilgisini, içini görmek istiyorsanız yine aynı şekilde beni arayabilirsiniz. Kesinlikle fırsat bir yer. Hepinize videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi oturduğunuz yerden evleri takip etmek istiyorsanız ya da dükkanları takip etmiyorsanız kanalıma abone olmanız yeterli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.